Biz Emeklilikte Yaşa Takılanlar Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışma Dernekleri olarak tüm Türkiye'de teşkilatlanarak, örgütlenerek ne yapabiliriz çabası içerisindeyiz haklarımız için. Sizler bize destek verensiniz. Bunca zamana kadar. Ta en başından bu yana. Ama burada e, biz bir e, sivil toplum kuruluşu olarak federasyonlaşma yoluna gittik. Niye? Tüm Türkiye'ye bu haklarını ifade edebilmek adına. Akabinde konfederasyon olma yoluna gittik. Niye? Bir sendika kadar söz hakkı olmak yolunda yol almak adına.
E, biz örgütlülüğümüzü büyütebilmek için, bu haklarımızı alabilmek için e, daha çok yerelde de bize desteğe ihtiyacımız var. Bu konularda biraz sıkıntılarımız oluyor tabii ki. Bu konularda da sizlerin desteklerini istiyoruz. Çünkü örgütlü bir mücadele, örgütlü bir kitle her zaman e, lazım. E, bir ülkenin gelişmesi için de muhakkak iyi bir örgütlenmeye ihtiyaç var. E, bu bağlamda e, illerde, yerellerde de bize destek olursa ve e, sesimizi duyurup en azından e, iktidar partisine de bir baskı oluşması açısından e, bu baskıyı gösterirsek, sesimizi duyurursak çok iyi olacak. Bu bağlamda destek olursanız e, teşekkür ederim. E, saygılar sunuyorum.
Geçtiğimiz günlerde sizin bir programınız vardı bir özel kanalda. Orada beş yıl E Y T sorunu da dahil olmak üzere bunların beş yıla yayılan bir zaman süresi içinde çözümün beklendiğini, çözüme kavuşturacağınızı söylediniz. Bizleri burada e, endişeye sevk eden şey şu. E Y T'liler zaten yirmi seneden beri bekliyor, yirmi bir seneden beri bekliyor. Bunun çözümü için bir beş senelik dilim içinde biz bu dilimde neredeyiz?
doksan dokuz öncesinde giren bir e, kişinin emeklilik şartları budur ve bu haliyle iade edilmesine gerekliliğine inanıyorum diyen bir kişi misiniz? E, bu beş milyon ya da beş milyon üç yüz bin kişi denilen, hani sayımız gerçekten çok e, muallakta kalan bir sayımız.
Evet.
E, defalarca Çalışma Bakanlığı'na bu sayı nedir denilen kendimiz tarafımız tarafından sunulan dilekçemiz artı milletvekili tarafımızdan sunulan birçok soru önergelerine rağmen cevap alamayışlarımızda biz gerçekten Türkiye'nin mozaiğine sahip olan ama e, Gönül vermiş e, partilere, gönül vermiş kişiler olarak ben Cumhuriyet Halk Partisi'ne gerçekten inanmalı mıyım Sayın Genel Başkanım?
Evet. Evet.
Sosyal Güvenlik Kurumu yasası parlamentoya geldiğinde ilk yasa, yani Sayın Yaşar Okuyan döneminde geldiğinde ben milletvekili değildim. Daha sonra AK Parti parlamentoya getirdi. O şartları biraz daha ağırlaştırdı. Biz o dönem gerek komisyonlarda gerek diğer alanlarda ısrarla ısrarla mücadele ettik. Fakat sendikaların çok fazla sesi çıkmadı. Genel kurulda da itiraz ettik. Geneli üzerinde konuştuk. Bak bu çok ciddi sorunlar doğurur dedik. Genel kurulda da yine indiği halde mesela sendikaların yine bizim beklediğimiz ölçüde sesi çıkmadı. Ve biz o günaha ortak olmamak için Sosyal Güvenlik Yasası görüşülürken Cumhuriyet Halk Partisi grubu olarak biz salonu terk ettik. Hiç kimse de ya bravo C H P bak salonu terk etti, bir haksızlık var burada demedi. Tam tersine vay efendim niye meclisten kaçıyorsunuz diye. Oysa biz yapılan haksızlığa ortak olmak istemedik. Çünkü bizim oyumuz onun reddini gerektirecek türde bir oyumuz. Yani sayıda bir oyumuz değildi. O düzenlenen yasa ne getirdi? Bir, prim ödeme gün sayınızı artırdı. Yani sadece sizin değil, e, emekli sandığı, e, Bağkur, e, çiftçi Bağkur, e, bunların prim ödeme gün sayılarını artırdı. İki, her bir iki bin sekiz sonrası her bir emeklinin aylığı, ister Bağkurlu, ister emekli sandığı, ister diye, aylığı biner lira daha düşük oldu. iki bin sekizden önce emekli olan bin lira fazla alıyordu. iki bin sekizden sonra emekli olan aynı primi aynı süre içinde yatırmış olmasına karşın bin lira eksik aylık alıyordu. Kimsenin de haberi olmadı. Ben bunu kalkıp İstanbul'da sendikaların önünde anlattığımda sendikaların o zaman yöneticileri vardı. Hepsi yeni duydular. Ve hala şu anda iki bin sekiz ve iki bin sekiz sonrası, öncesi ve sonrası emekliler arasında fark var. Ve bugün geldiğimiz noktada neden emeklilikte yaşa takılanların sayısı artıyor? İşi olduğu halde çalışmak istemiyor. İşi olduğu halde çalışıp daha fazla prim öderse daha düşük emekli aylığı alacak. Nasıl çalışsın? Ben bunu defalarca dile getirdim. Ve bunu da bu topluma reform diye sattılar. Ne zaman peki böyle bu tablo haksız bir tablodur diye gündeme geldi? Her bir arkadaşımız tek tek emekli olduğunda baktı ki ya bir yanlışlık var bu işte. Bu düzenlemede bir yanlışlık var. Evet, bu düzenlemede bir yanlışlık var. Gelelim bu sorun nasıl çözülür? Yine emeklilik yaşı altmış beş kadın erkek altmış beş olur. Ee, ama e, Bu emeklilik sürecinde daha fazla prim ödeyenlerin daha düşük aylık aldığı bir sistemden süratle vazgeçilir. Arkadaşlar çalıştıkları kadar ve ödedikleri prim kadar ona orantılı prim artarsa emekli aylığı da artar. Önce bu sistemi bir düzeltmemiz lazım. İkincisi, e, emeklilikte yaşa takılanların bir mali portresini çıkarmamız lazım. Biz bu hakkı kendilerine verdiğimiz zaman bunun bütçedeki yükü ne olur? Buna bakmamız lazım. Bu bütçedeki yük nasıl kalkar? Ona da bakmamız lazım. Yeni sigortalı olanlar veya bu çıkan yasanın yasa çıktıktan sonra e, e, ilk kez sigortalı olanları onları ayrı tutuyorum. Onlar e, yine zamanı gelince emekli olacaklardır ama e, sizler gibi e, daha sonra çıkan e, ve e, yaşınız dolduğu halde emekli ol, olamayıp e, yaşınız dolduktan sonra emekli olan arkadaşlar için özel düzenleme yapılabilir. Bunun maliyeti çıkarılır ve özel bir düzenleme yapılır. Bu özel düzenleme yapılırken bir, bunun kamuya maliyeti nedir? O çıkarılır. İki, bu maliyet, bu maliyeti kim ödeyecek? Bir kaynağa ihtiyaç var. O kaynağı bulmamız lazım. Ben maliyeciyim. Kaynağın nereden, nasıl bulunacağını üç aşağı beş yukarı biliriz biz. Bizim bütün hayatımız zaten bu işlerle geçti. Maliyet kaldırılabilecek türden, burada rakamlar var arkadaşlar, çalışmalar yapmışlar. Kaldırılabilecek türden bir maliyet aslında. Ee, bu beşli çeteye ödedikleri, dolar bazında ödedikleri faizleri bile Türk lirasına çevirseniz sizin değil sizden sonraki belki iki üç kuşağın dahi masrafını karşılayabilirsiniz. Bütün mesele bir siyasi tercihtir ve bu siyasi tercihin kimler için kullanılacağıdır. Benim gördüğüm kadarıyla iktidar E Y T'lilerden yana bir siyasi tercihte bulunmak istemiyor. Yani biz bir yasa çıkardık, siz de buna uyacaksınız kardeşim diyor. Şimdi bakın, Uluslararası Çalışma Örgütü'nün yüz iki sayılı bir sözleşmesi var. Yani I L O'nun yüz iki sayılı sözleşmesi. Bu sözleşmenin parlamentodan kabul tarihi bin dokuz yüz yetmiş dört. bin dokuz yüz yetmiş dört. Şimdi kaçıncı yıldayız? iki bin yirmi bir. Türkiye dokuz sigorta dalını yasalaştırmayı bin dokuz yüz yetmiş dört yılında taahhüt ediyor. Emeklilik sigortası, yaşlılık sigortası, iş kazası sigortası, meslek hastalığı sigortası, analık sigortası, işsizlik sigortası gibi. sekizi uygulanıyor, dokuzuncu sigorta dalı uygulanmıyor. Nedir o? dokuzuncu sigorta dalı da aile destekleri sigortası. Niye uygulanmıyor? Yardım, çünkü ben yardım yapıyorum bana oy verin diyor. Yardımı kendi politik iktidarını sürdürmek için yapıyor. Sosyal devlet adına yapmıyor. Eğer yardımı, yardımı sosyal devletin gereği olarak aile destekleri sigortasıyla yaparsa vatandaş bunu bir hak olarak kabul eder. Yardım yetersiz olduğu zaman da ben arkadaş bu ben bundan daha fazlasını hak ediyorum der.
Dolayısıyla dokuzuncu sigorta dalının uygulanmamasının temel gerekçesi siyasetin, siyasetin ya da siyaset kurumunun yaptığı yardımı lütuf olarak göstermesi, hak olarak kabul etmemesi. Oysa aile destekleri sigortası bir haktır. Ben pek çok yerde örnek verdim. Diyelim ki emeklilik yaşı aynen geçti. Yani altmış beş oldu, sizin durumunuz da gayet iyi. Ama patron bir gün çağırdı, dedi ki ya kardeşim bir sürü genç var, üstelik asgari ücretle çalışmaya razılar. Sen de efendim altmış yıldır burada çalışıyorsun. Kusura bakma, al kıdem tazminatını, işine son verdim. Bir şey yapabilir misiniz? Hayır. Peki ne olacak? Hadi bir yıl işsizlik sigortasından para aldınız. Emekliye ne kadar? Dört yıl var. Kim bakacak size? Kim bakacak? Aile destekleri sigortası devreye girecek. Sizin emeklilik hakkınızı kazanıncaya kadar aile destekleri sigortası size ve ailenize destek vermek zorunda. yüz iki sayılı sözleşmenin özü nedir biliyor musunuz? Kişinin doğumundan ölümüne kadar sosyal devletin güvencesi altına alıyor. Tam bir dokuz zincir var orada. dokuz halkalı zincir var. O halkalardan birisi şu anda yok. Olmadığı içindir ki acı tabloyla maalesef zaman zaman karşı karşıya geliyoruz. Ha, aile destekleri sigortası bizim seçim bildirgemizde de var. Biz bunu çıkaracağız diyoruz. Öyle insanları topla, ben sana fakire, fukaraya yardım yapıyorum. Bunları kaldırıyoruz. Tamamen kaldırıyoruz. Yaparsınız bir çalışma, çalışmayı bir sürü kamuda görev yapan insanlar yapıyor. Çalışıyorlar zaten sosyal hizmet uzmanları. Her ailenin durumunu alıyor. Farklı olan ailelere, gelir durumu düşük olan veya hiç geliri olmayan ailelere belli bir takdir yapılıyor ve onlara düzenli banka hesaplarına para yatırılıyor. Dolayısıyla insanlar sosyal devletin koruması altında aç kaldım, açıkta kaldım diye bir kaygı içine girmiyorlar. Eğer ikisi biri birini desteklerse çok daha şık olur, çok daha güzel olur. E, biz ikisini de yapmaya hazırız. İkisini de yapmaya kararlıyız. Eğer bunları yapabilirsek o zaman gerçek anlamda sosyal e, devleti inşa etmiş oluruz. Sosyal devlet, fakirin, fukaranın hakkını, hukukunu koruyan devlet demektir. Zenginden alıp, varsıldan alıp yoksula kaynak aktaran devlet demektir. Bugün beşli çete diyoruz mesela. Beşli çete ne demektir? Devletin en büyük kaynaklarını, dolar bazında en büyük kaynaklarını, en büyük yatırımlarını alan, kendi geleceğini garanti altına almak için de Londra mahkemelerini yetkili kılan çetedir. Biz bunu söylüyoruz. Sadece onlardan alınan parayla değil siz hem aile destekleri sigortasını hem sizin beklediğiniz o bütün haklar teslim edilir. Hepsi.
Asgari ücret bakın hala belirlenmedi. Adı asgari ücret, Türkiye'de oldu ortalama ücret. İnsanların yüzde altmışı, yüzde altmışı asgari ücret alıyor. Ya asgari ücretle evini nasıl geçindirecek bu adam? Nasıl hayatını sürdürebilecek? Dolayısıyla biz bazen bireysel olarak eleştiriler yapıyoruz ama kitlesel olarak yaptığımız eleştirinin gereğini yapmıyoruz. Türkiye'nin yaşadığı en temel sorunlardan birisi o. Bir, bir siyasi partiye odaklanıyoruz, ona bağlanıyoruz, o ne derse desin onu hep doğru kabul ediyoruz, onun arkasından gidiyoruz ama dönüp akşam eve geldiğimizde de farklı bir gerçekle karşılaşıyoruz. Buzdolabını açıyorsunuz, içi boş. iki bin altıda Kurumlar Vergisi Kanunu değişikliği yapıldı. otuzuncu maddenin yedinci fıkrası. Diyor ki, yurt dışından, vergi cennetlerinden gelecek para Türkiye'de yüzde otuz oranında vergilenir. Peki bunun şartı ne? Tek bir şartı var. Cumhurbaşkanlığı bir kararname yayınlayacak, vergi cennetleri listesini resmi gazetede yayınlayacak. Böylece oralardan gelen parayı yüzde otuz vergileyeceksiniz. iki bin altı iki bin yirmi bir giriyoruz. Kararname çıktı mı? Çıkmadı. Niye çıkmıyor? Para yok diyorlar değil mi size? Ya E Y T'lerin durumunu düzelteceğiz de bizde para yok. Gelen her parayı, bakın bir, bir kararname, bir kararname çıkaracaklar. Oralardan gelen her parayı yüzde otuz oranda vergileyecekler. İşte size kaynak. Niye çıkarmıyorlar? Çünkü uyuşturucudan, kadın ticaretinden, fuhuştan, organ ticaretinden, insan ticaretinden gelen paraları sıfır vergiyle Türkiye'ye getir diyorlar. Hepinize saygılar, hoşça kalın, sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Saygılarımızla. Hoşçakalın.